Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlere Angus Montof melezi hayvanımızı göstereceğim. Arkadaşlar, Red Angus'tu buzağımız. Ve şöyle bud yapısını bir göstereyim ben. 10 numara bud yapısına sahip arkadaşlar. Sırt zaten full dolu. Üst taraf dolu. Ve arkadaşlar hemen bu hayvanımızın kaç aylık olduğuna dair bir tahminde bulunun. Bulunun hadi, bulunun, bulunun, bulunun. Evet arkadaşlar, 9 aylık bir buzağımız bu. Kalça yapısı, sırt yapısı gayet güzel. Fakat bu hayvanımız artık açık besiyle beslenmiyor. Şöyle ışığı yakayım daha net görürsünüz. Arkadaşlar bu hayvanımız açık besiyle beslenmiyor. Yani dışarıda otluyor. Akşam geliyor ahırda yem yiyor. Ya da sabah ot veriyoruz. İşte öğleden sonra dışarı çıkıyor ve akşam yem yediriliyor. Hayvanımız o şekilde şu bud yapısına ulaştı arkadaşlar. Yani böyle etçilik aşlatırken kesinlikle çekinmeyin. Niye arkadaşlar, şuranın doluluğuna falan bakın. Ensenin doluluğuna bakın. Ve bu hayvanımız 9 aylık arkadaşlar. Yanında da hemen bir 15 aylık düvemiz var. Arkadaşlar biz bu düveyi aldık. Hani gayet ucuz bir fiyata bulmuştuk. Ucuzluğundan değerlendirip aldık arkadaşlar. Sonuç olarak bu hayvanımız hiç yem yememişti arkadaşlar. Sadece yoncayla beslemiş sahibi bu yaşına kadar. Ve işte dışarıda otladığı kadarıyla. Ve hayvanımızın gayet kip balık, yani balık tabir ettiğimiz böyle gayet kip bir duruşa sahip arkadaşlar. Bu kip duruşunu da işte değerlendireceğiz. Biraz besiye çekeceğiz. Şöyle hele kuyruk yanları biraz boş arkadaşlar. Biraz besiye çekeceğiz. Bir ay, 2 ay kadar. Ondan sonrası artık Allah kerim. Ne olursa çok da nazlı bir hayvanımız arkadaşlar. Oy kızım benim, kızım, kızım, kızım. Neyse konumuza geri dönelim. Arkadaşlar şimdi şu hayvanımızın göğüs çevresi 150 santim. Yani metreyle ölçümde biliyorsunuz ben metreyle ölçüm yapıyorum canlı tahmini. Bu hayvanımızın 150 santim, bu hayvanımızın 154 santim. Fakat bu hayvanımız bundan çok gelecektir. Niye çok gelecektir arkadaşlar? Bud yapısı aşırı derecede fazla. Bud yapısı yok. Hayvanımızın sırttaki kalça kısımları dolmuş, yukarı doğru bombelenmiş. Kalça kısımları hele dolmamış, bombelenmemiş. Hayvanımızın omuz kısmı arkadaşlar. Bu besiyi belli eden kısımlardan bir tanesi dahadır. Omuz kısmındaki kemik hemen hemen orası düz gibi gözüküyor. Küçük bir çendek var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz bak. Omuz şurada. Şu hafif üstünde de çendek var. Fakat bunda arkadaşlar hele dolmamış ve şu arada kocaman bir boşluk var. Bunlar tabii kilo almasını sağlayacaktır. Önündeki yemlikler şunlar arkadaşlar. Ve ben bu yemlikleri neden kullanıyorum? Bu yemlikleri kullanmamın sebebi arkadaşlar normalde direkt biz baga deriz. Oralarda da veriliyor arkadaşlar. Fakat biz bunu vermiyoruz. Niye? Bu iki hayvanımızın birbirine kızıştırması gerekiyor. Bildiğiniz üzere bu ahır hayvanımıza yeni ahırımıza bu hayvan yeni geldi. Arada hırgür çıkabiliyor, dövüş çıkabiliyor. Hani bunları önlemek hem de bu hayvanımızı yeme alıştırmak bizim için çok önemliydi.
Yeme alıştırmak bizim için çok önemliydi arkadaşlar. Bundan kaynaklı hem bu ona yemi öğretsin hem de biraz daha işte kızışsın ortalık, hani ben çok yiyeceğim sen çok yiyeceğim diye biraz da yem yemeye rağbet göstersin diye arkadaşlar. İşte bugün getirdiğimiz 3. gün falan oldu. Yem yemesi gayet arttı. Yani hayvanımıza bakıldığında da gayet besili bir hayvan. Yani kendi ırkına göre arkadaşlar. Muhtemelen Montof yerli ırk melezi. Yani gayet besili bir ırk. Yani bu gitgide de besiye girilecektir. Şimdi gel gelelim tekrar bu hayvanımıza. Arkadaşlar şu bud yapısına bakın ya. Arkadaşlar işte yani dişi olmasına rağmen 9 aylık olmasına rağmen etçi ırkın farkı burada geliyor arkadaşlar. Uzunluk, bud yapısı arkadaşlar bunlar hayvanda kiloyu döven şeyler. Yani kilo miktarının çok olmasını sağlayan sebepler. Yüksekliği de zaten yeterince yüksek 9 aylık olmasına rağmen. Hem mesela bu hayvanın ben 15 aylığa kadar getirecek olsam, getirebilsem, bu imkanlarımız o kadar elverişli olabilse, yani bu hayvanımız çok rahat bir şekilde 250 kiloyu görebilecek bir hayvanımız. Ama orayı görebilir mi bilmiyorum. Bu arada 250 kilo karkas 250'yi görebilecek bir hayvanımız 15 aylıkta. Bakalım arkadaşlar, ben hayvanlarıma iyi bakıyorum ki onlar bana iyi baksın, güzel sonuçlar versin diye. Şöyle. Ve arkadaşlar birkaç gün sonra da Allah nasip ederse şu tosunlarımızın, Jersey melezi tosunlarımızın videosunu sizlerle paylaşacağım. Büyümelerle ilgili şimdi yatıyorlar, kaldırmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum.